Yeni bir zevk geliştireceğiz. Başkalarının mutlu olduğunu, o mutluluğa vesile olmanın zevkini. Kütahya'da askerdim. Bir asker lokantaya girmiş. Karavanayı da beğenmemiş o günlerde herhalde. İlk defa çarşıdan çıkmış. Girmiş lokantaya, aman Allah'ım. Yani tam bir ailelik yemeği tek başına, hem de garson şüphelenmiş, parayı da peşin ödemiş. Bu kadar porsiyonu getiremem beyefendi demiş. Yani ben içim rahat değil demiş. Şak diye parayı peşin vermiş. Hepsini yemiş. Uzaktan onu seyreden birisi o kadar mutlu olmuş. O yiyişten o kadar zevk almış. Bir tane baklava dilimi yiyecekken o da bir porsiyonu yemiş onun sayesinde. Bu mutluluğu nasıl ödemiş biliyor musunuz? Gitmiş kasaya demiş ki askerin parasını iade edin, ben ödüyorum demiş. Hayatımda böyle bir zevkli yemek seyretmedim demiş. Ya biraz da yedirmenin zevki. Yedirmenin zevki ya ne olur. Yedirmenin, giydirmenin, güldürmenin, mutlu etmenin zevki. Kendinizin sahip olduğu şeylerden daha çok insana zevk veriyor.